Merhabalar, Gözümüz Sağlıkta kanalına hoş geldiniz. Efendim bendeniz Doktor İsmail Özgür Şanlı. Bugün size göz alerjileri ve göz kuruluğu hakkında bilgiler vermek istiyorum.
Hocam merhaba. Göz nezlesi nedir? Ne gibi belirtileri vardır?
Günlük hayatımızda en sık karşılaştığımız göz rahatsızlıklarından biri olan göz nezlesi, konjonktiva dediğimiz gözün beyaz kısmı ve göz kapaklarının iç yüzeyini örten şeffaf yapıdaki zar katmanının iltihaplanması sonucu oluşur. Bu iltihabi durum bakteriyel, viral veya alerjik nedenlerden dolayı oluşabilir. En sık belirtileri gözlerde kaşıntı, yanma, kızarıklık, yaşarma ve çapaklanmadır. Gözlerin çok hassas bir organ olması nedeniyle oluşan gözlerdeki bu kaşıntı ve yanma, hava kirliliği, sigara dumanı, polenler gibi çevresel faktörlere de bağlı olabileceği gibi mikrobik ya da kuru göz hastalığı gibi başka bir hastalığın ortak belirtisi de olabilir.
Göz seyirmesi neden olur?
Göz kapağı seyirmesi oldukça sık ortaya çıkan bir durumdur. Bu durum genellikle önemli bir hastalık sonucu ortaya çıkmaz. Göz seyirmeleri göz çevresindeki minik göz kaslarımızın kısa kısa kasılmaları sonucu ortaya çıkar. Halkımız bunu farklı batıl nedenlere dayandırsa da yorgunluk, üzüntü, uykusuzluk, stres ve göz kuruluğu önemli nedenler arasındadır. Bu arada yoğun çay ve kahve tüketimi, yani kafein alımı da en sık nedenler arasında sayılabilir. Bu nedenler düzeltildikten kısa bir süre sonra göz kapağı seyirmesi ortadan kalkacaktır. Buna karşın göz kapağı seyirmesinde çift görme, yüz felci, peltek konuşma ve yutma güçlüğü gibi belirtilerin duruma eşlik etmesi halinde hastaların mutlaka nörolojik muayenelerden geçmesini öneririz.
Alerjik konjonktivit kimlerde görülür?
Alerjik konjonktivit sıklıkla atopik bünyeli dediğimiz tüm vücutta alerjik reaksiyonlar geliştirmeye yatkın bireylerde görülür. Ancak gözün maruz bırakıldığı farklı maddelerle tekrarlayıcı karşılaşmalarda duyarlanma ve alerjik reaksiyonlar gelişebilir.
Kontakt lens kullanımı alerjik konjonktivit yapar mı?
Biraz önce bahsettiğim duruma paralel olarak kontak lensler atopik bireylerde alerjik konjonktivit gelişimini hızlandırabilir. Benzer şekilde atopik olmayan kullanıcılarda da uzun süre kullanım sonrası yabancı cisim reaksiyonuna bağlı olarak alerjik konjonktivit oluşabilir. Alerjik konjonktivit gelişen bireylerde kontak lens kullanımına ara vermek bulguları şüphesiz azaltacaktır.
Alerjik konjonktivit tanısı nasıl konur?
Alerjik konjonktivit tanısı göz muayenesiyle konur. Göz çok hassas bir organ olduğu için maalesef üzerinde alerji testleri yapılmasına izin vermez.
Özgür Hocam, alerjik konjonktivit nasıl tedavi edilir?
Göz üzerinde alerji testi yapılmasına izin vermese de sistemik alerji testleri neden olan alerjeni saptamak için oldukça önemlidir. İşte bu alerjenlerden kaçınmak bizim göz alerji tedavisinde ilk aşamamızı oluşturmaktadır. Bunun yanı sıra antialerjik damlalar ve sistemik antialerjik ilaçlar da tedavide önemli yer tutmaktadır.
Hocam peki alerjik konjonktivit göz kuruluğu yapar mı? Kuru göz ile alerjik konjonktiviti nasıl ayırırız?
Alerjik konjonktivit göz kuruluğunun belirtilerini yüzey hücrelerini tahriş ettiği için taklit eder. Semptomları son derece benzer olan alerjik konjonktivit ile kuru göz ayrımı oftalmolojik muayene ve objektif kuru göz testleriyle yapıyoruz. Ancak her ikisinde birlikte olduğu tablolar oldukça sıktır. İki durumun birlikte olduğu gözlerde seçilecek antialerjik tedavinin göz kuruluğunun dikkate alınarak düzenlenmesi oluşabilecek bir kısır döngüyü de engellemiş olur. Kuru göz, gözyaşı kırılma zamanı testi, Schirmer testi, gözyaşı ozmolarite ölçümü testleri gibi objektif, güvenilir gözyaşı ölçüm testleriyle tanı alır.
Hocam kuru göz neye bağlı olur? Kuru göz tedavisi nasıl yapılır?
Kuru göz, gözyaşı üreten bezlerin ya primer kendilerinin bozukluğu ya da romatizmal hastalık ve kimyasallara maruz kalma ve bazı kullanılan ilaçların yan etkisi olarak oluşabilir. Kuru göz tedavisi göze lokal uygulanan ve ağızdan alınarak kullanılan sistemik ilaçların yanı sıra varsa altta yatan etken hastalığın tedavisiyle sağlanır.